Bir örnekle devam edelim. Yatay düzlemdeki M kütleli cisim düzleme paralel F kuvveti etkisiyle delta x yolu boyunca sabit hızla hareket ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken kelimeler sabit hızla. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? F kuvveti ile cisim sabit hızla hareket edebilmesi için burada görünmeyen bir F sürtünme kuvveti de olması gerekiyor. Çünkü sabit hızla hareket için F net kuvvetin sıfır olması gerektiğini öğrenmiştik. O zaman net kuvvet sıfır olduğu zaman cisim sabit hızla hareket eder. Net kuvvet F eksi F sürtünme olduğuna göre buradan F kuvvetimiz sürtünme kuvvetine eşittir. Ve F kuvveti pozitif iş yaparken F sürtünme kuvveti negatif iş yapmaktadır. O halde F sürtünme kuvveti eksi F'e eşit diyebiliriz. Birinci ifademizde sürtünme kuvvetinin yaptığı iş eksi F çarpı delta x'tir. İş eşittir F çarpı kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. O zaman birinci ifademiz doğru. İkinci ifademiz cisim üstüne yapılan net iş sıfırdır. Net kuvvet sıfırsa net iş net kuvvet tarafından yapılır. O halde net kuvvet sıfır olduğuna göre net iş de sıfırdır. F kuvvetinin yaptığı iş F çarpı delta x'tir. F kuvvetinin tek başına yalnızca F kuvvetinin yaptığı iş, iş eşittir F çarpı delta x'tir. F kuvvetinin tek başına yaptığı iş kuvvet çarpı delta x kadardır. Üçüncü ifademiz de doğru. Cevabımız E şıkkıdır.